Depremin kenetlediği halkı siyasette bölüyorlar. Ayrıca söylemlerin sertliği sahaya yansıyınca, konulara uzaktan bakan birçok insanda durumun vehametini anlamış oldu. Okuyarak ya da dinleyerek değil, görerek anlamış oldu. Bir fikirleri oldu. Yani, alandaki gençler o taşları karşıtı oldukları partiye değil, kendi partilerine atmış oldu. Taşı atanın da, yiyenin de elimde aynı bayrak. Böyle saçmalık mı olur? Oldu. Her şey çok güzel olacak, memleketimin her sağduyulu insanının bu güzel dileğinin gerçek olmasını canı gönülden diliyorum. Geçmiş olsun Ekrem Başkan. Bir mitingde Türk bayrağı ile süslenmiş alanda insanlara taş atmak 2023'te olduğumuzu unutturdu, bu ve bunun gibi yüzlerce sebep. İyiliğin kazanmasına hasretiz. Organize kötülük sınır tanımıyor. Bazen hakaret ediyor, bazen taş atıyor, bazen deli saçması iftiralarla algı yapıyor, ayrıştırıyor, nefret ekiyor, bölüyor. Asla utanmıyor. Sınırsızca saldırıyor ve açıkça tehdit ediyor. Erzurum'da yaşanan olaylarda, terör üzerinden ülkenin yarısından fazlasına atılan iftiralarda akıl alır gibi değil. İyi, vicdanlı, sağduyulu ve bu cumhuriyeti çok seven insanlar olarak, beraberce bu kötülüğün karşısında duracağız. Onurlu, gururlu, şerefli ve namuslu hayatlarımızı sevgi ve huzur içinde hep birlikte yaşayacağız, hiç merak etmeyin. Taştan da, mermiden de korksam, adım Özgür olmazdı. Yazıklar olsun size. Yazıklar olsun. Seçime bir hafta kala işler iyice sarpa sarmaya başladı, İlk turda bitmeli yoksa memleketin bugünkü halini bile çok özleyeceğiz. Tüm genç kardeşlerime sesleniyorum, ben bir siyasetçi değilim, tecrübeyle sabit sizlere yolun ilerisinden sesleniyorum. Buna dur deyin. Lütfen.
Devletin imkanlarıyla demokrasiye ket vurmaya çalışanlar şunu iyi bilsin ki, millet iradesini ne taşla ne de kurşunla durduramazsınız. Ne Ekrem kardeşimi, ne beni, ne de Millet İttifakı'nın hiçbir üyesini bu şekilde korkutamazsınız. Biz bu seçimi sükunetle kazanacağız.
Erzurum'da Ekrem İmamoğlu'na yapılan saldırıyı kınıyorum. Fikirlerinizi sert bir şekilde savunabilirsiniz. Ancak asla fiziksel şiddet kullanamazsınız. Devletin görevi o mitingin sonuna kadar devamını sağlanmaktı. Hüdaparlılar aynı şeyi bize denerseniz biz meydan boşaltmayız.